Hıdırellez sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ee, baharı temsil ediyor, yeşillik, yaz, yazı temsil ediyor yani.
Yeşillik,
Evet.
yazın gelişini.
Bekle abi, sırayla alayım.
Ee, şenlik işte, Çingene Bayramı.
Eyvallah. Bu, Romanlar bu işi çok iyi yapıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok güzel değerlendiriyorlar.
Bizim bayramımız bu.
Aynen. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Ee, merhaba efendim, kolay gelsin.
Eyvallah.
Ee, Mersi, teşekkür ederim.
Kutluyorum Hıdrellez'inizi. Siz bunu başka bir isimle mi anlıyorsunuz?
Yo, bu bizim e, romanların e, ilk
Evet.
Gelenek.
bahara girişi, yeşilliği, güzelliği, dostluğu, doğayı.
Evet. Dostluğu, doğayı.
Ben normalde doğayı çok seven bir insanım.
Evet.
İnsanı mutlu ediyor.
Hayır.
Herkese hayırlı uğurlu olsun bu yaza girişimiz.
Ama siz yani Hıdrellez diye kutlamıyorsunuz. Başka bir şeyle mi? Onun başka bir deyimi var mı sizin için?
Ee, güzellik, neşe, baharın ilk nasıl bir insanlarda ölümle uyanışı var.
Evet. Uyanışı bak.
Bu da aynı, yapraklar dökülür.
Aynen. Doğa uyanıyor yeniden.
Tekrar uyanmasıdır.
Eyvallah.
İnsanların uyanmasıdır.
Eyvallah.
Yani bu.
Hemen sizdeyim.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Evet, Hıdrellez sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ederlez benim için baharın gelmesi ve romanları temsil ediyor.
Evet. Romanlar ne yapıyor bu Hıdrellez'de?
Bu çok neşeli ve eğlenmeyi seven insan romanlar.
Neler yapıyorlar? Eyvallah.
O yüzden bu baharın açılışını kutluyorlar. Yazın gelişini kutluyorlar.
Eyvallah. Eyvallah. Ben de kutluyorum sizin. Evet, kimdeyim? Gitmeyin. Gitmeyin. Sizlere de
Benim için her şey ifade ediyor abi vallahi.
başka?
Baharı, şenliği her şey ifade ediyor abi vallahi. Hıdrellez geldiğinde ben her zaman mutlu olurum.
Mutlu oluyorsun. Güzel değil mi? İyi bir bayram.
Evet. Bence de.
Eğlenceli. Evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Baharın gelişi <laughs> mutluluk, huzur, sevinç getiriyor bize.
Hıdrellez'le ilgili. Evet. Baharı müjdeliyor değil mi?
Mutluyuz. Bahara müjdeliyor. Aynen öyle. Çok mutluyuz, sevinçliyiz.
Eyvallah.
<laughs> İyi ki geldi.
Her yıl tekrarı olsun inşallah.
<laughs> Diyelim aynen. Seçimlerde de lütfen güveniyoruz size. C H P'ye oy verin arkadaşlar. Kılıçdaroğlu.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar.
Gitmeyin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Abi Hıdrellez Bayramı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Biz her sene katılırız. Yazın e, baharın müjdeler. En azından kışlıklarımızı atarız bir yaz geldiğine. E, yani kışın bitti artık, baharın insanların daha bir mutlu olduğu bir zamandır. Herkes için hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah baba. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Aynı eşimin taklidini söylüyorum ben de. Aynı güzel oluyor, eğlenceli oluyor.
Aynen.
Her sene geliriz.
Özellikle her sene katılırız.
Her işim olsa da.
Özellikle Romanlar bu işi çok iyi değerlendiriyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Çok güzel eğleniyorlar. Bugün çok güzel dolu dolu yaşıyorlar.
Bizim de çok hoş.
Evet, evet,
İnşallah.
Eyvallah, sağ olun.
evet.
Ne?
Şimdi ben bir tekvandocuyum.
Ne?
Tekvandocuyum. <laughs> Tekvando.
Kezban? Ha, tekvandocusun.
Te- herkese buradan herkese buradan tekvando yapmasını diliyorum.
Evet.
Tekvando çok sağlıklı bir spordur.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum.
Harika.
Hepinize görüşürüz.
Eyvallah. Bir gösteri yap bakalım. Tekvando gösterisi görelim senden.
Hadi bul bir tane.
Vay, güzel hareketti. Bruce Lee. Evet hanımefendi merhaba. Ege, Ege.
Görmeye gelmedim mi?
Evet abi.
Bak biz şu anda neler yapıyoruz. Bizim konseptimiz farklı.
Eyvallah abi.
Her sene bir oluşum içerisindeyiz ama bu sene oluşum güzel olmamış nedense.
Neden abi? Bu deprem nedeniyle mi? Evet. Bir kırıklık mı var insanlarda?
Vallahi bir kırıklık var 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 insanlarda içi acılı.
Bir burukluk var değil mi abi? İçimiz acılı. Acılıyız abi yani. Aynen.
Acılı ama
elli milyondan fazla insanımızı kaybettik abi ya.
Yani kolay değil yani.
Bek.
yani yani yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi. Abi Hıdırellez sizin için ne anlam ifade ediyor?
Hıdrellez şu anda bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü yapamadık.
Neden abi?
E, dün akşam yapamadık.
Evet yağmurluydu hava. Peki bugün olmuyor mu?
Yağmuruna. E bugün işte böyle.
Böyle.
Bu kadar.
Akşam hani e, Yenişehir Mahallesi'nde falan masalar kuruluyordu.
Yok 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 yok. Beşindeydi o.
Beşinde ha.
Artık onu da bir de bir görmediniz mi? Yazı yazmışlar. U, mahallemizin önderleri varmış.
Görmedim, gelemedim o tarafa.
Biz bilmiyoruz ama işte ulemalar, muhtarlar. Bu sene deprem dolayısıyla, can kaybından dolayısıyla kutlamak istemiyoruz demişlerdi.
Evet. Aynen. İptal. Eyvallah.
Kutlayamadık.
Aynen.
Ama bu da güzel. Ne yapalım? Can sağlığı olsun.
Öyle abi.
Ölenlere de ne diyelim, Allah'tan rahmet dileyelim.
Allah rahmet eylesin abi.
Bu Hüseyin abim mahallenin sevilen abilerinden.
Evet Hüseyin abi, sen ne düşünüyorsun abi?
Gereken e, gereken neyse arkadaşımız zaten söyledi kardeşimiz. Tabii ki içimiz acılarla dolu. Onlar bizim hep devamlı aklımıza geldiğimizden dolayı biz artık yani ne gülmeyi ne bir eğlenmeyi yani o anda unuttuk. Çünkü bayağı bir can kaybı verdik. Allah geride kalanlara ömür versin.
Amin, amin, amin.
Allah bize de yardım etsin. Diyecek başka bir sözüm yok canım.
İyi vakitler diliyorum abi.
Çok çok mersi.
Eyvallah.
Kutluyorum
Çok
Bu röportaj için
bayramını.
teşekkür ederim.
ayrıca teşekkür ediyoruz. Ege T V ve tüm Ege insanlarına selamlar.
Rica ederim. Eyvallah baba.
Tepe
Altı Hıdrellez dünyada barış ve mutluluk ve baharın gelişini temsil ediyor. Öncelikle depremzede kardeşlerimizi Allah rahmet eylesin diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar. Herkese sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Eyvallah baba. Hemen sizdeyim hanımefendi. Sizin için ne anlam ifade ediyor? Hemen sizdeyim.
Hıdrellezi mi?
Eyvallah.
Bahar Bayramı.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Hemen alayım sizden. Ne anlam ifade ediyor Hıdrellez?
Bahar Bayramı.
Evet.
İnsanlar buraya pikniğe geliyor. Başka da bir şey yok yani.
Nasıl geçiyor zaman?
Çok güzel ama bu eski Hıdrellezler değil. Eskiden buraları daha kalabalıktı.
Evet.
Daha eğlenceliydi. Şimdi ikiye ayrıldı Romanlar.
Neden?
Suyun başıyla fuar ikiye ayrıldılar.
Suyun başı nerede?
Ayrancılar.
He, eyvallah.
Şu anda Hıdrellez kalma. Bak o o kadını da git. Ha bu o karşıdaki
Çekiyorum, çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum buradan.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Abi Ülkenin zaten hali vahim ortada.
Evet.
Hani seçimlerde artık bir yirmi senedir bir iktidar var.
Recep Tayyip Erdoğan.
Dur be teyze, ne Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Yine diyorum Recep Tayyip Erdoğan.
Bunlardan hani bu sene artık ne yaptıysalar hiçbir şey yapmadılar yani ülkeye, ne yaptılar ki bu zamana kadar? Hani ne yaptılar? Ben davul doksan tane şehit oldu. Onlar davullarla karşıladı. Bir de C H P'yi şey yapıyorlar. Ben C H P'ci değilim. Başkası da değilim. Biz Atatürkçüyüz ama ne var? Ülke iyi değil yani şu an. İnşallah bunlar giderse daha güzel olacak. Bakalım hayırlısı hakkımızda. Bunlar ülkede daha ne yapıyor ki? Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmadılar ki daha. Ne yapıyorlar?
Eyvallah.
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Eyvallah babacığım. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İnşallah C H P alır ya. yirmi yıldır hani aynı yönetim. Tam Tayyip Erdoğan'a karşı saygımız sonsuz ama C H P'nin yanındayız inşallah.
Abi neden iktidar e, hep e, paraları fakirden alıp zengine veriyor? Oyları da gene fakirden alıyor. Ne demek oluyor bu abi? Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani yani nasıl değerlendiriyoruz? Ben size şöyle bir şey söyleyeyim yani. Ee, yani şimdi C H P bence daha iktidarlı olabilir.
Abi
Hani konuşmak istemiyorum şu anda.
konuş abi, niye konuşmak istemiyorsun?
Ee, Ege T V'de.
Korkma artık, korkacak bir şey yok.
Yani kim konuştu elden ayaktan olur abi, ne diyelim yani.
Abi alırsın.
Kim konuştu ters kelepçe alıyorlar abi.
Al, alamazlar
Konuşacak insan kalmadı
Abi
artık abi.
ya.
sonumuz
Yok öyle bir şey.
Kon yani
sonumuz şeye kalmış, görmüyor musun?
Yok abi.
bir kelime yapıyoruz tak ters kelepçe abi.
Yok abi öyle bir şey. Yok artık, korkmayacaksın abi.
Vallahi
Korkmuyor insanlar.
abi inşallah C H P alır ya. Benim gönlüm C H P'den abi.
Eyvallah. Sağ ol.
E,
A- artık inşallah güzel olacak
Eyvallah.
İnşallah.
ülke ya.
Sağ ol.
Güzel.
Baharın gelişini, aynı zamanda romanların bir arada olup yiyip içip eğlenmesini, kavgasız gürültüsüz bir şekilde eğlenmek her şey için güzeldir.
Eyvallah.
Tüm insanlar buna ayak uydursun. Sessiz, sakin, eğlenip herkes evine gitsin.
Eyvallah. Abi mutlu musunuz?
Yarın tekrar iş. Tabii ki canım mutluyuz. Olmaz mıyız mutlu?
Eyvallah abi. Abi soğan patates otuz lira.
otuz lira soğan patates. Allah Tayyip daha devam, Tayyip devam ederse elli lira olacak.
Ne olacak böyle abi?
yetmiş lira olacak. Ondan sonra alıp başımızı gideceğiz buralardan. Nereye gidelim bilmiyoruz.
Etmeli mi etmemeli mi?
Etmemeli bence abi. Yeter artık, yeter. İliğimizi kemiğimizi kuruttu. İliğimizi kemiğimizi.
Eyvallah.
Ya şuraya bak. Abi millet artık evde şey yapıyor. Rakı yapar oldu. Rakı yapar. Bir tane rakı alıyorsun yetmişlik. dört yüz lira para veriyorsun abi ya.
Ne ya?
Ayıp denen bir şey. Ekmek olmuş beş lira. Sabah gevrek istedi çocuk. yedi lira gevrek mi var ya?
Gevrek yedi lira abi.
yedi lira gevrek mi var abi? Gözünü seveyim ya.
Abi bu iktidar e, parayı fakirden alıp zengine veriyor. Ama oya gelince de oyu da fakirden alıyor. Nasıl oluyor abi bu?
Abi insanlarımız şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlarımıza şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes diyor ki işte Tayyip onu yaptı. Sayın işte Cumhurbaşkanımız bunu yaptı, onu yaptı. Tamam, yapmış olduğu şeyler de vardır muhakkak ama yapmadıkları daha çok.
Abi paralel olmalıydı yani, değil mi? Yani tamam gemi yaptın, e, İHA yaptın, SİHA yaptın, uçak yaptın.
Tabii ki canım. Abi uçak yaptın.
İyi de abi yani vatandaş.
Geçen gün İzmir'e geldi. İzmir'e geldi. Gemi getirdi. O gemi, sen o gemi devletin malını kendi seçim aracı olarak kullanamazsın.
Eyvallah.
Yani İ- İstanbul'dan mı Ankara'dan mı nereden getirdin gemiyi seçim aracı olarak kullanmışsın.
Evet.
Bu devletin malı.
Aynen. Bizim paramızla yapıldı abi.
Devletin malı dev, devletin malını devlet kullanamıyor.
Bizim vergilerimizle yapıldı.
Erdoğan ve yandaşları kullanıyor.
Eyvallah. Eyvallah baba. Sen ne diyorsun abisi?
Vallahi <laughs> babama, babama katılıyorum ben.
Eyvallah baba. Nereden? Evet, altı Mayıs Hıdrellez Bayramı fuarda çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Değil mi abi? Eyvallah. Merhaba kızlar. Ne haber?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Neler yapıyorsunuz?
Biz e, buraya gezmeye geldik.
Evet.
E, burada e, geziyoruz. Bir şey, eşyalar aldık kendimize.
Güzel vakit geçiriyor musunuz?
Evet, çok güzel. E, burası çok güzel, çok güzel. Ben çok beğendim.
Bahar yeni baharı.
Yani Hıdrellez'i kutluyoruz. Burada oyuncaklara falan biniyoruz. Güzel yani, size de tavsiye ederim.
Eyvallah. Sağ ol.
Hangi kanal? A T V.
Egenet T V. Abla ne diyorsun Hıdrellez için?
Merhaba. Çok güzel. Hayat bizim için güzel. Çok mutluyuz. Çok güzel.
E, eyvallah.
Çok eğleniyoruz. Her şey güzel. Siz de güzelsiniz.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abisinin gülü?
Ee, size de yani... Ay konuşamadım.
Tamam. Ne bileti be?
Uç, uçak bileti. Ya ne bileti olacak?
Oo fena.
İçindeki biletle.
Eyvallah. Hemen sizdeyim.
Siz ne diyorsunuz? Teşekkür ederim.
Hıdrellez sizin için ne anlam ifade ediyor? Dön. Evet, kimdeyim?